Sevgili dinleyiciler, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda geçtiğimiz hafta 27 Haziran 3 Temmuz arası yaşanan gelişmeleri sizin için derledik.
Это какие-то таксишные машины, да? Или полицейские? А, таксишные, да?
Rus güçlerinin 27 Haziran Pazartesi günü Poltava bölgesindeki Kremenchuk kentinde yer alan bir alışveriş merkezini hedef alan hava saldırısında en az 18 kişinin öldüğü, 58 kişinin ise yaralandığı açıklandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski konuya ilişkin açıklamasında hava saldırısı uyarısı yapıldığı sırada alışveriş merkezinde yaklaşık 1000 kişi bulunduğunu söyledi. Saldırı sonrasında çok sayıda ülke lideri taziye ve kınama mesajı yayınladı. Rusya Savunma Bakanlığı Kremenchuk'taki hava saldırısında ABD ve Avrupa ülkelerinin Ukrayna'ya gönderdiği silah ve mühimmatın saklandığı depoların hedef alındığını, alışveriş merkezinin atıl olduğunu ve yakınındaki operasyondan etkilenmiş olabileceğini açıkladı. Kremenchuk saldırısının ertesi günü BM Güvenlik Konseyi'ne hitap eden Zelenski, Rusya'nın bir terör devleti olduğunu ve BMGK daimi üyeliğinden çıkarılması gerektiğini kaydetti. NATO Liderler Zirvesi İspanya'nın başkenti Madrid'de gerçekleştirildi. Zirvede yeni 10 yıllık stratejik konsept kabul edildi. Belgede Rusya'nın dünya güvenliğine karşı en büyük tehdit olduğu vurgulandı. Madrid'de gerçekleştirilen NATO Liderler Zirvesi sırasında Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında imzalanan üçlü mutabakat metni uyarınca Türkiye iki İskandinav ülkesinin NATO üyeliklerini engellemeyeceğini taahhüt etti. Üçlü mutabakatın ardından NATO, İsveç ve Finlandiya'yı resmi olarak ittifaka davet etti. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg yaptığı açıklamada söz konusu ülkelerin artık NATO'ya sorunsuz bir şekilde katılabilecekleri hususunda kendinden emin olduğunu ifade etti. Rusya Devlet Başkanı Putin, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılmasından rahatsız olmadıklarını ancak herhangi bir tehdide karşı aynı şekilde yanıt vereceklerini açıkladı. ABD Başkanı Biden, NATO'nun Ukrayna'daki Rus işgaline yönelik önlemlerinin ekonomik ve askeri bakımdan etkisini göstermeye başladığını ve savaş ne kadar sürerse sürsün Ukrayna'yı desteklemeye devam edeceklerini söyledi. Hafta başında Almanya'da gerçekleştirilen G7 zirvesine telekonferansla katılan Ukrayna lideri Zelenski, liderlere hitabında Ukrayna'daki savaşın 2022'nin sonuna kadar bitmesini istediğini söyledi. Endonezya Devlet Başkanı Widodo, çarşamba günü Kiev'i ziyaret etti ve mevkidaşı Zelenski ile görüştü. Widodo, Zelenski'yi Kasım ayında Bali'de düzenlenecek olan G20 zirvesine davet etti. Norveç Başbakanı Støre, Cuma günü Kiev'i ziyaret ederek Ukrayna lideri Zelenski ile görüştü. Støre, ülkesinin Ukrayna halkını desteklemek amacıyla 1 milyar avroluk finansman taahhüdünde bulunduğunu açıkladı. Suriye hükümetinin Luhansk ve Donetsk bölgelerindeki Rus yanlısı ayrılıkçı yönetimleri resmen tanıma kararı verdiği kaydediliyor. Söz konusu karar üzerine Ukrayna, Suriye ile diplomatik ilişkilerini kestiğini duyurdu. Rus güçlerinin kontrolünde bulunan Herson bölgesindeki Rus yanlısı yönetim, bölgenin Rusya Federasyonu'na katılmasına ilişkin bir referandum için çalışmalarına devam ettiğini açıkladı.
Herson Belediye Başkanı Kolkayev açıklamadan saatler önce gözaltına alındı. Rusya Savunma Bakanlığı dün yaptığı açıklamada Ukrayna birliklerinin Luhansk bölgesindeki son kritik Ukrayna kalesi konumundaki Lysychansk kentinden çekildiğini ve kentin kontrolünün tümüyle Rus güçlerine geçtiğini duyurdu. Lysychansk'ın düşmesinin ardından açıklamalarda bulunan Ukrayna lideri Zelenski, diğer tüm Ukrayna kentleriyle birlikte Lysychansk'ın da mutlaka kurtarılacağını söyledi. Ukrayna'nın Karadeniz'deki Yılan Adası'na yönelik yoğun saldırıları sonucunda Rus birlikleri adadan çekildi. ABD'li yetkililer son 2 hafta içinde Rus yanlısı yetkilileri hedef alan 3 suikast girişiminin Güney Ukrayna'nın bazı bölgelerini işgal eden Rus yanlılarına karşı filizlenen bir direniş hareketine işaret ettiğini açıkladı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg hafta başında yaptığı açıklamada ittifakın yüksek hazırlıklı güçlerinin sayısını 40 binden 300 bine çıkarmayı planladıklarını söyledi. SİHA üreticisi Baykar, Ukrayna ordusuna 3 adet Bayraktar TB2'yi ücretsiz olarak vereceğini duyurdu. Açıklama, SİHA satın almak için Ukraynalılar tarafından başlatılan bağış kampanyasında yeterli meblağın toplanmasının ardından geldi. Pentagon, ABD'nin 820 milyon dolarlık son askeri yardım paketi kapsamında gelişmiş HIMARS roket sistemleri için yeni mühimmat gönderileceğini açıkladı. HIMARS sistemleri sayesinde Ukrayna'nın sahada önemli başarılar elde etmeye başladığı kaydediliyor. İngiltere Başbakanı Johnson, NATO zirvesinde yaptığı açıklamada İngiltere'nin Ukrayna'ya 1 milyar sterlinlik askeri destek sağlayacağını belirtti. Almanya ve Hollanda, Ukrayna'ya kendinden tahrikli 6 zırhlı obüs sistemi göndereceklerini duyurdu. Rus güçlerinin pazartesi günü Luhansk bölgesindeki Lysychansk kentine yönelik roket saldırısında su temin etmek için bir tankerin etrafında toplanan kalabalığın hedef alındığı, en az 8 kişinin öldüğü, 42 kişinin yaralandığı bildirildi. Ukrayna'nın güneyindeki Mykolaiv'de çarşamba günü bir apartmana füze isabet etmesi sonucu 4 kişinin öldüğü, 5 kişinin yaralandığı öğrenildi. Rus ordusunun Donetsk bölgesindeki Slovyansk kentine yönelik dünkü şiddetli saldırılarında en az 6 kişinin öldüğü, 20 kişinin yaralandığı aktarılıyor. BM İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Rus işgalinin başladığı 24 Şubat'tan bu yana 4731 sivilin yaşamını yitirdiğini, yaralılarla birlikte Ukrayna'daki sivil zayiatın 10 binin üzerinde olduğunu açıkladı. Dylan Healy ve Andrew Hill isimli İngiliz paralı askerlerinin Rus güçlerince yakalandıkları, Donetsk bölgesindeki ayrılıkçı yönetim tarafından yargılamalarının yapılacağı bildirildi. İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında yakalanan İngiliz paralı askerlerin idam cezasıyla yargılanarak siyasi bir koz olarak kullanıldıkları belirtildi ve esirlerin sömürü aracı olarak görülmeleri kınandı.
Ukrayna, Rus işgali altındaki Berdyansk limanından hareket eden tahıl yüklü bir gemiye el konulması için Cuma günü Türkiye'den talepte bulundu. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Bodnar, gemiye Karasu açıklarında Türk gümrük makamlarınca el konulduğunu açıkladı. Rusya'nın 26 Haziran Pazar günü son ödeme tarihi olan 100 milyon dolarlık iki tahvil faizi ödemesini yapamadığı için 1918'den bu yana ilk kez temerrüde düştüğü bildirildi. Rusya, ödemenin takas sistemiyle ertesi gün yapıldığını, temerrüdün söz konusu olmadığını öne sürdü. Rus lider Putin, Batı yaptırımlarının Rusya ve Belarus'u çeşitli sektörlerde entegrasyonu hızlandırmaya ittiğini, böylece yaptırımların zararını en aza indireceklerini kaydetti. ABD Hazine Bakanlığı Salı günü Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlarını duyurdu. Rusya'dan altın ithalatını yasaklayan yaptırımlar kapsamında Rus savunma sanayi şirketlerine karşı önlemler de yer alıyor. İngiltere, Rus lider Putin'in yakın çevresinden kişiler de dahil olmak üzere Rus vatandaşlarına ve şirketlerine karşı ek yaptırımlarını duyurdu. NATO Liderler Zirvesi'nin ardından açıklamalarda bulunan ABD Başkanı Biden, dünya genelinde doğal gaz fiyatlarındaki artış ile gıda krizi nedeniyle ortaya çıkan enflasyonun asıl sorumlusunun Rusya olduğunu söyledi. Almanya Ekonomi Bakanı Habeck, önümüzdeki kış aylarında yaşanması muhtemel doğal gaz kıtlığının Avrupa'da ciddi bir ekonomik krize neden olabileceğini söyledi. Enerji işlerinden sorumlu AB Komisyonu üyesi Simson, birliğin Rusya'dan doğal gaz tedarikinde ciddi kesintiler yaşanmasının muhtemel olduğunu ve üye ülkelerin bu duruma hazırlıklı olmaları gerektiğini açıkladı. Fransız enerji şirketleri EDF, Engie ve Total Enerji hafta başında yayınladıkları ortak bildiride Fransa'daki müşterilerinden yükselen fiyatlar karşısında enerji kullanımını acilen kısmalarını istedi. Hafta başında Almanya'da düzenlenen G7 zirvesinde Rus petrolünün fiyatını sınırlandırma yönünde adımlar atılmasına karar verildiği belirtildi. Bulgaristan, Rusya'nın Sofya Büyükelçiliğinde görevli 70 diplomatı sınır dışı etti.